Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PES Mobile top açılım videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mağazaya gelen ikonik moment Milan'ın oyuncularına bakacağız. Van Basten, Gullit ve Rijkaard bildiğim kadarıyla geliyor ve arkadaşlar buradan tam tamına 2355 coins'im var. Bakalım gene bir Michael'a paramız çöp mü olacak yoksa bir tane ikonu artık bulabilecek miyiz? Gerçekten şansım yaver gitmiyor ama şansımı gene deneyeceğim. Buradaki oyuncuları istiyorum. En azından bir tane ikon bulabilirsem gerçekten çok güzel olur. Yaklaşık 2355 coins'imiz var. Yani yaklaşık diyorum ama tam olarak bu kadar coins'imiz var. Michael'a parasımız var. Bunu harcayacağız. Umarım şansımız bu sefer yaver gider ve iyi bir top açılım videosu olur. Arkadaşlar like atıp kanalıma da destek olmayı unutmayınız lütfen. Şimdi hızlı bir şekilde top açılımına geçeceğim. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Aynı zamanda Brezilya'nın oyuncuları geldi. 2020'nin oyuncuları geldi. Buradan tam tamına 11 tane siyah top var. Bu kartları hiçbirini inceleyemeyeceğim. Çünkü bunların işime yarayacağını zannetmiyorum. Sizlerin gözüne çarpan varsa, almanız gerektiğini düşündüğünüz bir kart varsa, istediğiniz bir kart varsa bunlardan top açabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar gelen bir şey yok. Şuradan Iconic Moment Milan'a bir çok kısa şekilde bakalım. SF'de Van Basten var. Şuradan DOS pozisyonundan Rijkaard var. Ve arkadaşlar OS pozisyonundan Ruud Gullit var. Yani Gullit veya Van Basten'den biri gelirse çok ama çok çok güzel olur. Şansımızı deneyeceğiz ama arkadaşlar gerçekten yani bir şey de demek istemiyorum ama hani çok umutluyum falan gibisinden, umutsuzum gibisinden konuşmak istemiyorum ama anlaş diyelim. Umarım bunlardan en az bir tanesine sahip olabiliriz. Yok. Pek de iyi başlangıç sayılamaz. İngiltere'ye gitti ve İngiltere'den yani siyah top verdi de istediğim şey siyah top değil. 14 numara kim ya bunlarda siyah top? Laporte mu? Aymeric Laporte olabilir. Aymeric Laporte olabilir. Yok abim yok. İstediğim gerçekten o değil. İstediğim ikonlardan birini bana vermesi ki Van Basten çok ama çok güzel olur. Bakalım arkadaşlar yani bizim taktikle bir şeyler deneyebilecek miyiz? Full ikon kadrosu olanlar nasıl bunlara ulaşabilir bilmiyorum. Tekrardan topumuzu açtık, gene bulamadık. Yani o pembe ekranı istiyorum da gene yok. Brezilya'ya gittik. Brezilya'dan gelen top Mikel geldi. Halen istediğimiz konumda değiliz. Gullit gelir mi acaba ya? Gullit'in özelliklerini tam olarak bakmadım ama yani gelmesini istiyorum. Taktik falan çok denemeyeceğim. Diğer sefer de öyle taktikler falan denedim ama gelmedi. Ekran gene pembe olmadı.
Ekran gene pembe olmadı. Yapacak çok fazla bir şey yok aslında. Dzeko'yu verdi. Yani siyah toplardan bir şeyler veriyor ama benim istediğim ikonik momentlerden bir tanesini vermesi. Hadi bakalım ya. Lütfen ama SF pozisyondan en azından bir Van Basten istiyoruz ama gene yok. Gene yok, gene yok, gene yok. Yani abicim ben ne yapabilirim gerçekten bilmiyorum. Şimdiden 1955 coins'e kadar düştük. Çok böyle totemler falan gördüm oyuncunun üzerine tıklayıp da işte gelsin diye ama arkadaşlar gerçekten o işe yaramıyor. MyClub paramız oldukça herhalde burada şansımız da azalıyormuş gibi bir şey hissediyorum. Yani gerçekten çünkü 100 MyClub parasına ikon çıkaran takipçilerimi biliyorum. Şansımızı deniyoruz ama bu sefer de Arjantin'e gittim. Ya bilmiyorum. Gerçekten ne olacak konusunda bilmiyorum. Şöyle bir şansımız acaba ne kadar ya? Yüzde kaç? Yani o %20'lik bir şansımız var. Yani çok ilginç. %20'lik şanstan bir tane çıkarmamız lazım ya. Gerçekten bir tane çıkarmamız lazım. Gene yok. Yokları oynamaya devam ediyoruz. Bakalım. Esasen bu durum ne kadar sürecek? Donnarumma geldi. Kalede Donnarumma. Halen açacağımız 17 top var ve ikonik moment Milan için deniyoruz. Çünkü bende 2 tane Milan'lı ikon var. Üçüncüsü neden olmasın ya? Bir Gullit Van Basten. Bir Gullit Van Basten bir an için. Hani duraksadığını düşündüm ama gene yok. Şu şansınızın olmaması var ya, çok kötü bir şey arkadaşlar. En azından mesela bu oyuncu geldiği zaman bunun çıkarılmış olması lazım listeden. Ve şu an 8. topu açacağım. Ve galiba gene abicim artık şu ekran pembeleşsin. Görmek istiyorum oyuncuyu. Yoklara devam. Yoklara devam. Geri dönelim. Halen 1555 MyClub paramız var. Yani ne yapabilirim ki abicim? Gerçekten ne yapabilirim ki? Şöyle ikonik moment Milan için elimden gelen bir şey yok. Açmaya devam edelim. Şansımı deniyorum. Bu şans acaba bu şanssızlık ne kadar devam edecek daha? Yok. D'Ambrosio geldi. Inter'den devam edelim. 100 Michael'a parası daha harcadım. Hayda. <laughs> Gerçekten denilecek çok fazla bir şey yok. 2300 Michael'a paramız vardı. Ve şu an onun uzağında, yakında bile değiliz. Bernardo Silva.
Bernardo Silva sağ açık pozisyondan geldi. Devam edelim. Ya şu full ikon kadrosu olanlar sizler nasıl çıkartıyorsunuz ya? Harbiden soruyorum. Sizler nasıl oyuncu çıkartıyorsunuz? Mümkün değil abi. Harbiden mümkün değil. Tüm ikonları olan kullanıcılar var. Gruplarda, takipçilerim arasında. Yine İtalya ama İtalya'nın <laughs> ücra köşeleri diyelim. Samu Castillejo geldi Milan'dan. Gelir misin ya? Yok. Gene gelmedi. Gene gelmedi, gene gelmedi ve gene gelmedi. Şimdi istediğimiz oyuncu diyoruz. Van Basten diyoruz. Diğer oyuncudan bahsettik ama yok. Yani harbiden yok. Zayıf ayak kullanımı çok iyi ya. Bir de şey çok iyiymiş. Fiziksel durumu çok iyiymiş. 8. Acaba hepsi mi 8? Şansımın iyi olması lazım. İyi değilmiş Gullit'in. Son kez dost pozisyondaki R kartı da bakalım. Yani totem deniyoruz. İlk kez ama bu totemler de çok da işe yaramıyor. Şimdi bak Dzeko'ya tıkladık, örnek veriyorum. Başka bir oyuncuya tıklayalım. Ama anlaş dediğimiz zaman alakadar bir şey mi öğrenecek, vermeyecek mi bilmiyorum ama hadi. Gene yok. Bu sefer İtalya'ya, yani baktığımız oyuncuda genelde şey liginden de yok yok vermiyor. Oyun gerçekten bir inat oluşturdu bize ve vermiyor. Saka geldi. Ne yapılabilir ki abi? Yani rastgele şuradan bir top açsam Silver Ball'dan acaba verir mi ya? Bir Gold Ball açıyorum arkadaşlar rastgele. Yani işimi görür diye düşünüyorum ama hadi bakalım. Geriye geldik. Şu ikonlardan bir tanesi gelecek mi? Michael paramızı harcadık. Gene gelmiyor. Gene gelmiyor. Gene gelmiyor. Yani bir taktiğe gerek yok arkadaşlar ya. Oyun vermeyince gerçekten vermek istemiyor. Leno'yu verdi. Son 8 top. Ödeme onayımızı gerçekleştirdik. Bir ikon istiyorum. Abi gel de streslenme ya. Harbiden ya. Gel de stres yapma ya. 2 bana Samu Castillejo veriyor. Sağ açık pozisyonundan. Milan'dan. İstediğim oyuncu benim. Bir ikon. Gene yok. Yokları oynuyoruz. Burada 10-11 MyClub param olsa Konami vermeyecek. %20 siyah top şansım var ve işlerinde 3 tane siyah topum var benim ya.
Akıl alır gibi değil. Akıl alır gibi değil. Ranocchia'yı verdi bu sefer Inter'den. 655 Michael'a parasına doğru giderken sonunda ikon verdi. İnanılır gibi değil. Sonunda ikon verdi. Van Basten mi? Lütfen Van Basten ol. Rijkaard'ı mı verdi? Ya Rijkaard'ı verdi. Ben de Rijkaard vardı abi. Ben de Rijkaard vardı abi. Rijkaard'ım vardı ki. <laughs> Ya şaka gibi ikon verdi. Ama bende Rijkaard vardı. Takımın kısmına gideyim. İmzalandı tarihinden Rijkaard'a hemen bir antrenman yapalım. Model takımı seçelim de. Vardı ki abi. Vallahi vardı. Ya özelliklerine de bakmak istiyorum Rijkaard'ın kaç kere kadar yükseliyor. 99 oluyor herhalde. Biz Van Basten'imiz gene şeye kaldı ama bulduk sonunda da ikonu. Ağlıyorduk ya, resmen <laughs> ağlıyorduk. 22.99 oluyor herhalde. Diğer Rijkaard'da hiçbir farkı yoktur ama yok. Geçen sezonun kart tasarımıyla bu senin kart tasarımı arasında acaba herhangi bir değişiklik var mı? Niye böyle yaptım ya? Üf. Şimdi arkadaşlar ikisini kıyaslayacağım. Şu 12.000'i verelim. Önemli değil. Şimdi buradan genel derece diyeceğim. Yani evet. İkisi de Frank Rijkaard. Oyuncu ayrıntılarına gidelim. Acaba aynı kart mı? 82-88 ile başlıyor. Şuradan 2-4-7. Galiba aynı ya. Fark edilecek çok fazla bir şey yoktur. 83-90. Bunun yaşı kaç? Şu kart 27 galiba. 27 yaşındaki kartı. Şuradaki kartı 26. Mesela bir ikon satıldığı zaman kaç para ediyor? 12.000 lira. Satabiliriz arkadaşlar aslında da yani bilemedim. Michael'a parası artık harcamaya değer mi? Ya istediğimi bulamadım tabii ki de, sizler de şahit oldunuz ama klasman takımım var. Bir ikon bulabildik. Ya ben Michael'a paralarımı harcayacağım ya. Yani gönlümden Van Basten geçiyor. Harcayacağız, anlaş diyelim. Ya o değil de vere vere gidip 3 ikon arasından %33 şansım var. Yani pardon, %66 şansım var bir tane farklı oyuncu gelmesi için. Bana verdiği oyuncuya bakar mısınız? İkonik Moment Milan'dan son 4. Ya bir daha yansa ne olurdu ya. Bir daha o pembe ışıklar. Çok iyi olurdu. Gene bir Laporte geldi. Laporte vakası.
Lütfen ya. Gullit ya. Gullit veya Van Basten gelseydi çok çok iyi olurdu. Çünkü Milan kadrosundan ilerliyorum. Stoper'de de Maldini'm olduğu için Chiellini'yi verdi. Yani çok fazla siyah top verdi ama %20 şanstan yok. Çok kötü de gitmedik ama arkadaşlar gene Chiellini bak bug'a giriyor bazen. Üst üste 3 kere Chiellini olduğu oluyor. Bonucci de vermişti. Yok. Yok yok. Olsun. Canımız sağ olsun. Yapacak çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Elimizden gelenin en iyisini yaptık. En iyi top açılımını yapmaya çalıştık. Ama olmadı. Yani bir ikon bulabildik ve gelen ikon da bizde var olan ikonlardan bir tanesiydi. Bu da bizim ne kadar şanssız olduğumuzun göstergesi. Evet, 2300 MyClub parasına sadece bir tane ikon bulduk. Bakalım. Devamında neler yapacağız? Hafta sonu Match Day'ler gelecek. Match Day'lerle birlikte giriş ödülü, yani giriş ödülleri diyorum. Aynen, Match Day'lerle birlikte aldığım MyClub paralarıyla yine top açacağım. Çünkü artık o Milan oyuncularını istiyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.